Türklerin tarih öncesi çağlarda yaptıkları egemenlik savaşlarını anlatan büyük bir destandır. Ergene, dağ beli, konda da konak anlamına gelir. Oğuz destanının bir parçası olan Ergenekon destanı çeşitli devirlerde de çeşitli şekillere girmiştir. Türklerin başbuğu Oğuz Han'ın ölümünden sonra onun yerine oğulları Gökhan, Ayhan, Yıldızhan, Denizhan, İlhan başbuğ olmuşlardı. Oğuz Han'ın en küçük oğlu İlhan zamanında Tatarlar Türklere saldırmıştı. Türkler Tatarların hileleri karşısında yenildiler. Tatarlar bütün Türkleri kılıçtan geçirdiler. Ülkelerine sahip çıktılar. Yalnız İlhan'ın iki oğlu Kıyan'la Nögöz eşleriyle birlikte Tatarların elinden kurtulmuşlardı. Kaçarlarken yolda at, deve, sığır, koyun satın aldılar. Kendi yurtlarına artık dönemezlerdi. Yeni bir yurt aramak zorundaydılar. Günün birinde karşılarına yüksek bir dağ çıktı. Yolu izi olmayan sarp bir dağdı bu. Genç beyler döndüler, dolaştılar, bir türlü bu dağı aşacak yolu bulamadılar. Tam umutlarını kesip geri dönecekleri sırada bir bozkurtun ayak izlerine rastladılar. Bu izden gittiler. Yol çok tehlikeliydi. Uçurumdan aşağı düşebilirlerdi. Kıyanla Nögöz sürünerek binbir güçlükle ilerlediler. En sonunda dağın öbür yanına vardılar. Burası cennet gibi bir yerdi. Her yan yemyeşildi. Genç beyler Allah'a şükrettiler. Bu güzel yere yerleştiler. Kıyanla Nögöz'ün torunları zamanla çoğaldı, kocaman bir ulus halini aldı. Ergenekon Türkleri artık bu kutsal yurda sığamıyorlardı ama dört yanları da demir dağlarla çevriliydi. Türkler bu dağların ötesinde öz yurtlarının bulunduğunu biliyorlar, oranı özlemiyle yanıp tutuşuyorlardı. Ergenekonlular kararlarını verdiler. Her ne pahasına olursa olsun Ergenekon'dan çıkacaklardı. Kadın, erkek, çoluk çocuk herkes kurtuluş çareleri aramakla görevliydi. En sonunda bir demirci kurtuluş yolunu buldu. Dağın demirlerini eriteceklerdi. Bunun üzerine herkes demir dağı eritmek için hazırlıklara koyuldu. Demirler eritildi. Bir bozkurt Yüce Türk ulusunun önüne düşerek yol gösterdi. Türkler eski yurtlarına geri döndüler. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi bozkurt işareti Türklerin, yani bizlerin Ergenekon destanındaki bozkurt'tan gelmektedir.